Biniyor minik kaplumbağa, vız diye inerken sallıyor şapkayı da. Renk renk balonlar havada uçuşur, lunaparkta neşeyle herkes gülüşür.
Hey, hey, ne tatlı bu dünya.
Zıp zıp tavşan hopluyor bir o yana, şeker pamuk yemiş bulaşmış her yana. Zıplarken diyor ki uçuyorum bak, lunaparkta zıplamak şahane harika.
Hop hop, çok tatlı bir çocuk.
Çuf çufa binmiş zürafa ne uzun boy, tren tıngır mıngır dönüyor bir koy. Kocaman gözlükle çuf çuf diye bağırır, tüm çocuklar peşinden koşa koşa çağırır.
Çuf çuf, ne komik bu iş.
Dondurma yalıyor timsah yavaş yavaş, çilekli vanilyalı mı yoksa fıstıklı haşla eriyor ağzı kulaklarında. Lunaparkta tatlı krizinde timsah.
Nefis nefis.
Bayıldı bu işe. Atlı karınca da maymunlar neşeyle döner.
Yahu!
Diye çığlık ne eğlenceler. Birisi el sallıyor, biri çan çalıyor. Cik cik kuşlar da dans edip onlara eşlik ediyor.
Çok yaşa.
Lunapark ne güzel bir yer. Lunapark ne güzel bir yer. Zıp zıp tavşan hopluyor bir o yana, şeker pamuk yemiş bulaşmış her yana. Zıplarken diyor ki uçuyorum bak, lunaparkta zıplamak şahane harika.
Hop hop.
Çok tatlı bir çocuk. Çuf çufa binmiş zürafa ne uzun boy, tren tıngır mıngır dönüyor bir koy. Kocaman gözlükle çuf çuf diye bağırır, tüm çocuklar peşinden koşa koşa çağırır.
Çuf çuf, ne komik bu iş.
Dondurma yalıyor timsah yavaş yavaş, çilekli vanilyalı mı yoksa fıstıklı haşla eriyor ağzı kulaklarında. Lunaparkta tatlı krizinde timsah.
Nefis nefis.
Bayıldı bu işe. Atlı karınca da maymunlar neşeye döner.
Yahu!
Diye çığlık ne eğlenceler. Birisi el sallıyor, biri çan çalıyor.
Cik cik kuşlar da dans edip onlara eşlik ediyor. Çok yaşa.
Lunapark ne güzel bir yer.
Kedi.
Lunapark ne güzel bir yer.